Yeni bir Teutonia videosuna hoş geldiniz. on bir won paramız var. Marketteki eşyalarımız satılmış. Hemen antika yakut alacağım. Bir tanesi üç won on M. Eğer geçerse dokuz on won'a kadar satılabiliyor. Bu riske girmeye değer bence. Hayatımda ilk kez simya basacağım. Eğer geçerse gerçekten çok güzel karlar elde edeceğiz. Yakut'u basıyorum. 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 Geçecek mi? Basıyorum. Ve basıyorum. Bas. Ama karma muskasını takmamışız.
Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi?
Bastım ve geçti. dokuz won on won geldi. Ne kadar ettiğini bilmiyorum. En az üç won kar ettik. Duvar gelmiş olsun. Satılır abi. Ve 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 on beş won paramız var. Koyduğumuz efsanevi yakut satılmış. dokuz won elleme koymuştum. Müthiş bir karı oldu. İki tane daha yakut alalım hemen. Şöyle bir, şöyle iki ve simyacıya geldik. Basıyorum arındırmaya. Basıyorum. Hadi geç. Basıyorum ve geçti. dokuz won daha geldi. İşte bu be. İşte bu ya. Bu da duvar gelmiş. Olsun, olsun. Bu da güzel. Gidelim bunu hemen pazara koyalım. Bir saat geçmeden yakutumuz satılmış. Onu da dokuz won'a koymuştum. Hemen almışlar. Hemen iki tane daha yakut alalım. Şöyle bir, şöyle de iki. Simyacıya yine geldik. Yine geçecek mi? ikide bir yaptık. üçte bir olur mu? Olursa çok güzel olur. Yine çok büyük bir kar ederiz. Basıyorum yakutu. Basıyorum ve yandı. Sağlık olsun. Diğer yakutumuzu satınca bunu basacağız. Aradan otuz dakika geçti. Yakutumuz satılmış. Karma muskamızı tabii ki takıyoruz arkadaşlar. İhmal etmeyelim. Antikaları yine koyduk ve geçti. Bekletmeden bastım ve geçti. dokuz on daha geldi. Adamsın sen ya. Düz geldi ama o da olur. O da güzel. Yine gidip alacağım. Yine büyük oynayacağım. Yine kazanacağım biliyorum. Gittim. En pahalısından aldım yakutları. Bakalım yine geçireceğiz mi? Geçirirsek çok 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 büyük bir kar ederiz. Arındırmaya basıyorum. Basıyorum arındırmaya. Geçti. <laughs> Abi bu nedir ya? dokuz won daha geldi. Bu da düz, bu da duvar. Olsun abi, olsun. Acaba Mitsi'ye bassak mı? Aklımda değil sorular. Neyse bunları satalım. Bunlardan gelen parayla yine antika yakut alırız, onları basarız.
Ve gördüğünüz gibi tam tamına yirmi üç won paramız olmuş. Gideceğim bunun hepsine yakut alacağım. Yine büyük oynayacağım. kırk won'a kadar gidebiliriz. kırk won'a gidersek altıda altı mitsi simya alacağım yakut. Bakalım şansımızı deneyelim. Şöyle bir, şöyle de iki. Simyacıya yine geldik ve bekletmeden basacağım. Basacağım, basacağım ve geçmedi. Sağlık olsun. Diğer tur geçer belki. Yine antika yakut aldım geldim. Basıyorum, basıyorum, bastım. Geçmedi. üç won daha gitti. altı won'a çıktık bakalım. Nereye doğru gidiyoruz? Batıyoruz galiba.
Batıyorum ulan Edirne kapı.
Bir adet daha yakut aldım. Bunun geçmesi lazım. Yoksa büyük zarar edeceğiz. Ve geçti. üç won'a indirdik zararımızı. üç won zarardayız. Bu da duvar gelmiş yine. Olsun, geçsin yeter bizim için. Ve tabii ki bir adet daha yakut aldım. Bunu da basıyorum. Hadi geç be, zararımızı kurtar. Geçmedi. Tekrardan altı won'a çıktık zarar olarak. Sağlık olsun, iki won paramız kaldı. Diğer yakutumuzu satınca yine yakut deneyeceğiz. Yakutumuzu aldık. Hemen basacağım bekletmeden. Basıyorum, geç uğraştırma bizi. Süpersin, geçti. Eğer bir adet daha geçerse kâra girmiş olacağız. Ee, bunu satıp yine almayı düşünüyorum. Yakuttan ilerleyeceğiz. Hep yakut, hep yakut olmaz. Buradan yirmi eme Zodyak kılıç alacağım ve bunu yansıtacağım. Artı beşe basmayı düşünüyorum. Eğer geçerse artı altı veya artı yedi deneyebilirim. Eğer hiç geçmezse artı dört olarak yansıtacağız bakalım. Bütün malzemeleri toparladım. Sandukalara resmen bir won para gitti. Sağlam ipler yine de ucuzmuş. yedi sekizden falandı. Hemen bunu bir artı dörde basalım. Zodyak kılıçlarının artı beşi görmesi oldukça zormuş. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Artı beşe deniyorum hemen. Bu arada karma muskasını unutmayalım. Tek de geçer misin artı beşe? Hay böyle sütçünün. Kim bu abi ya? Kim öttürüyor ya? Ve kuşakçıya geldik. Dolunayımızı sol tarafa koyacağız. Sanırım doğru. Şu an riskli bir şey yaptık ama doğru yapmışız. Silahımızı bir takalım. Öf. Böyle bir şey yok abi. Şuna bak be. Tam bir zengin çarı olduk. Yine günler geçti. Simyamız satılmış. Yeni bir yakut aldım. Bunları da basıyorum. Geçer misin? Lütfen geç de kar edelim hadi. Basıyorum abi. Geçmedi. Ya geçse kar edeceğiz abi ya. Böyle bir şey olamaz. Neden geçmiyorsun sen? Diğer bir yakutumuz da satılmış. Bunu da basıyorum. Basıyorum. Bastım, geçmedi. Yine yandı. Abi neden böyle oluyor ya? Şu an dayanamadım. Yine gittim. Yine yakut aldım. Resmen paraları sömürüyoruz. Artık bir kar etmemiz lazım. Basıyorum abi.
Here comes your motherfucking D J.
Ve beşte beş. Aman tanrım. beşte beş gelmiş. Bunu bir fan falan fazlasına satabiliriz. Alanlar olur. Acaba taksak mı? Hayır ya, mitsi takacağız biz. Efsanevi bize yakışmaz. Bunu satarız abi. Güzel oldu beşte beş. Dünkü bastığımız simyamız satılmış. Yeni bir yakut aldım. Bunları da basıyorum. Basıyorum abi. Geçmedi. Ya geçse kar edeceğiz abi ya. Böyle bir şey olamaz. Neden geçmiyorsun sen? Ve yine yakut aldım. Zararlara doğru iniyoruz. Batıyoruz galiba. Basıyorum. Bastım. Geçti. Zararımızı kurtardık. Adamsın sen ya. Gidelim bunu da satalım. Hep yakut hep yakut olmaz. E, liderliği okuyoruz. seksen üçe geçmedi. Ejderha yardımını basıyoruz. M seksen beşe geçmedi. Kutsama da geçmedi. M yetmiş yedi olmadı. Sağlık olsun. Kaç tane yakut bastım hatırlamıyorum. Artık bir şeyler olması lazım. Artık geçmeleri lazım. Kar etmem lazım. yirmi beş otuz won'a ulaşmam lazım. Hadi abi geç be. Basıyorum. Basıyorum. Abi yine zararlardayız be. Böyle bir şey olamaz. Cidden olamaz be. Son paramıza da yakut aldım. Vuruyorum abi efsaneviye. Vurdum ve geçmedi. Birden batışlara geçtik. yirmi won'a kadar ulaşmıştık. Neyse <laughs> sağlık olsun. Son paramıza Grene aldım. Grene'den geçerse bir elli M falan kar edeceğiz sanırım. Abi geç de uğraştırma be. Senden de zarar etmeyelim. Tamamdır. elli M daha geldi. En azından ucu ucuna biraz kurtardık gibi. on bir level bir birinci köy hesabımız var. Bu hesabı silmek istiyorum. Burada da küçük kutsamalar varmış. Sonuncusunda basıyorum. O da geçmedi. Sağlık olsun diye diye battık abi. Böyle bir şey olamaz. Şeytan Kulesi'ne geldik. Petimizin burada daha hızlı kasılacağına inanıyorum. Çünkü örümcek zindanında fazla slot yok. Burada resmen yüz tane slotu kesiyoruz. Fazla fazla X P geliyor. Bakalım elli level olacak petimiz. yedi nokta bir olmasını düşünüyorum. yedi nokta sıfır da olabilir. Bakalım kaç artacak. Şu an artması lazım. elli level oldu ve yedi nokta sıfır E P'ye ulaştı. yedi nokta sıfır da hiç fena değil, güzel bence. Kuleye gelmişken bileziklerimiz vardı. Bunları artı yedi artı sekiz basarsak güzel paralar eder. Şirikenlerde ise tanesi on M para ediyor. İki tanesi yirmi M. Yan hesabımızdan da bastık ama o geçmedi, sağlık olsun. Bunu gidelim bir demirci de basalım. Ve demircimize geldik. Artı yedi, artı sekiz, artı dokuz. Sadece bu kadar. Artı yediye geçer misin? Geçmedi. Neden böyle şanssızız ya? Artık son paramızı da Yakut'a veriyoruz. Bu Yakut da geçerse yeni Yakutlar basabiliriz. Geçmezse sıkıntı büyük. Hadi bakalım. Geçer misin be abi? Hadi abi. Geçmedi. Yine geçmedi. Tüm paralarımız gitti. yirmi bir yirmi iki won'a kadar ulaşmıştık. Videomuzun da burada sonuna gelelim. Sınav haftam olduğu için fazla içerik üretemedim. Artık bir dahaki videoda bunu telafi edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.